Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümde neler olacak? Pembe Abdullah ve Işıl'ın arasındaki her şeyi öğrendi. Fakat bu sefer Pembe Alev zamandaki gibi davranmayacak. Ve muhtemelen Abdullah Bey için bir plan yapacak. Ve onları ayıracak. Kıvılcım ve Ömer ise bu aralar Sönmez annesinin hastalığı için zor anlar bekliyor. Ve bu süreçte Ömer Kıvılcım'a bayağı destek olacak. Ve bebeklerini bekleyecekler. Doğa ve Fatih üçüncü defa için evlendiler. Fakat her şey çok güzel görünürken bu sefer Doğa tarafından bir sıkıntı çıkacak. Doğa'nın harcamaları çok oldu ve bu durumu bir yerden sonra Fatih tahammül edemeyecek. Ve Doğa'yla bu yüzden tartışacaklar. Nursema ise artık İlhami'yi istemeyecek çünkü onunla zorla birlikte olduğunu hissediyor. Ve bir yerden sonra Nursema'nın Firaz'a karşı duyguları başlayacak. Onu kıskanacak ve bir yerden patlayacak. Ve muhtemelen nişanı İlhami ile bozulacak. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Teşekkürler.